Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Fenerbahçe son beş sezonun en pahalı transferlerini alan bir katman listesini yorumlayacağız, yapacağız. Arkadaşlar ses gelebilir çünkü yukarıda bir çalışma var. Bundan dolayı arkadaşlar bu video böyle olursa yani çok ses çıkarsa bana kızmayın, özür dilerim şimdiden. Marcel Tisserand. Durun şimdi şuraya bakalım. Çok iyi, gereksiz bir Bakalım. İyi bura. Marcel Tisserand. Ben hiç sevmedim. Hiç sevmedim. Zaten gereksiz de bonservis var. Bruma'ya da aynısı. Gereksiz bonservis. Altay. Çok iyi sezonlar, çok iyi oynadığı sezonlar vardı. Ben yani çok iyi diyeceğim. Luan Peres. Luan Peres de çok iyidir. Ama iyi diyelim. Gustavo. Gustavo çok iyi işler yaptı takımda. Frey. Kötü. Pedro. Gereksiz. Pelkas. Üzümlü kim be? Crespo. Crespo. Çok iyi. Zayt. Çok iyi. Burak Kapacak. Samet Akaydın. Anladınız. Diego Rossi. Deniz Türüç. Arkadaşlar bu sezon ne kadar kötü olsa da iyi diyelim. Çünkü çok da iyi değildi. Ee, sakatlıkları vardı İrfan Can'ın bayağı. Ondan dolayı böyle diyeceğim. Salah'ı çok iyi bir fiyata da satıldı zaten. Ben Salah'ı zaten çok beğeniyorum arkadaşlar. Harun Tekin. Kötüydü abi, ben sevmiyorum. Vedat. Vedat Muriç. Şöyle yapalım. Oldu değil mi? Heh, tamamdır. Samatta. Anlayan anladı. Jason. Mergim Berisha da gereksiz. Jorgensen. Kim Min-jae bunu yani ayrı bir katman açabilsem bile yani mükemmel bir şey.
Kim Min-jae'nin buraya gelmesi lazım. Oosterwolde. Gereksiz bonservis. Net yani ben istemiyordum arkadaşlar. Yani bir sol beki altı milyon verip de niye bir takım oynatmaz ki sol beki? Aldık, oynatmadık. Tolga Arslan. Silgi. Evet arkadaşlar, benim listem böyle oldu. Nasıl olmuş? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.